Onun gibi güzel yeryüzünde yok. Güzelliği çok, namuslu çok. Ne de giyse yakışıyor çok. Benim güzel kızım oynuyor, herkesin canını yakıyor. Yüzü ay gibi parlıyor, bakanların gözleri kamaşıyor. Gülüm gülüm o benim bir tane gülüm.
Herkesin gönlünce olacak, az kılamı alayım. Hepinizden özür diliyorum. Az kılamı alayım. Yine oynamamıza devam edeceğiz kaldığımız yerden. Hadi ablam. Çocuğum Güner eniştesinden otuz nasıl istersen ablam. Canına sor. İki çocuğundan bir bir oğlu varmış. Allah bağışlasın. Orandanı getirin. Gelin buraya bak. Buraya gelin. Baklavaya gelir mikrofonlar. Bacanağa da. Sen de. Ne istedik? İki kızımla bir oğlum var diye. Özellikle güzel bir hareketli bir oynaması. Uzun ama.
Uzun hadi bakalım. İki kızı varmış, bir oğlu varmış. Dvoyka en yeni oynaması. La.
Cebini karıştırma diye güveneceğiz çıkar.
Çok da güzel kızlar var, birden güzel oğlu var. Ne de güzel oynuyor, ailesini bakıyor.
Yaşa.
Çok da güzel iki kızı var, çok da manken oğlu da var. Pek de güzel oynuyor, ailesini bakıyor. Hadi hadi oyna sen oyna, hadi hadi fırla sen fırla. Hadi hadi oyna sen oyna, hadi hadi oyna sen oyna. Yandan yandan oyna, candan candan oyna, yandan yandan oyna. Evet, devam ediyoruz en yeni oynaması.
Ve sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam edelim. Kızın Arzı komşusundan on lira çocuğun mu? Yok bir şey. Arzı'dan on lira Cemile ablamın gelininden. Emine'nin küçük gelininden Güler'den on lira. Beş, özür diledim. Yok bir şey mi? Çocuğun Samet agasından on lira. Kimden? Çocuğun Minti agasından elli lira. Beş lira hepinizi alacağım oynama. elli Minti agasından çocuğun. Çocuğun Gülküber ablasından on lira. Çocuğun Mümin ablasından on lira. Çocuğun Sıdık ablasından on lira. Çocuğun Hava ablasından on lira. Ana! Vay! Abo! Karıştır cebini, karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır. Çocuğun hallegasından yirmi lira. Ben sözüm geçecek olan insana bütün milletime saygım sonsuz. Teşekkürlerimi size iletiyorum. Siz olmasanız bugün ben ayakta olamam. Allah'ım ne razı olsun. kırk. Hadi öyle karıştır cebini. elli çocuğun hallegasından Allah razı olsun. Sağ olsun hallegası. Bir de küçük havası. Beş dakika Emine'nin bayramın karısında.
Askılarımıza alalım. Yine oynamamızdan nerede kaldık oradan başlayacağız. Askılarımız vardı. Hadi. Devam edelim askımızı. Sen yapamam. Ah. Devam edelim askımıza. Şu anda çocuğun nenesi yanımızda. Allah razı olsun. Sabriyeciğim de altmış, yüz. Kamerayı bırakalım. Ondan işaret. Yüz.
Yaşa. Çekemiyorlar sizi, çekemiyorlar. Ne yapsalar ne etseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuzu yapıp bayılıyorlar. La la la. Evimiz var.
Saray gibi kıskanıyorlar bizi. Altın taktım dizi dizi, gelinim mahallenin birincisi. Eviniz var saray gibi, kıskanıyorlar sizi.
Yaşa.
Altın taktım dizi dizi, gelinim mahallenin birincisi. Adınız çıktı bir numara, geçemezler bizi buralardan. Moralini bozma sen, canını da sıkma, senin de ailen bir numara.
Diyorlar bizi çekemiyorlar.
Çekemiyorlar, ne yapsalar ne etseler yıkamıyorlar. Yakışıklı güzeliz, paramız var diye dedikodumuzu yapıp bayılıyorlar. Helal Irmi Bravo.
Onu çıkma Ahmet'i çıkıyor. Ahmet tam kanunu var. Kanun kanun. Yaşa Ahmet'im.
Sabri ablamda yüzde kaldık. yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz de Sabriye ablamdan, neneden güveye, dededen ve de nenesinden Allah razı olsun.
Hadi Ahmet'im.
Teşekkür ederim. Saygınıza. Çocuğun Gülkübar ablası yanımda. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz ev Sabri ablasından çocuğun.
A, S.
Gülkübar ablası, Sabri abla. Çok kötü, fena yaptın beni. Bu göz, aa, burada da öndeyiz hatta.
S. Do majör. Hadi Ahmet'im. Yaşa. Texas.
yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz.
Yedi seni be.
Ablasından hele beni de bir kişi düşünen oldu. Seven insan belli olur, Allah razı olsun.
Devam.
İnsan para için değil ama benim için çok büyük bir şey.
Texas. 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 Yaşa Ahmet'im.
Allah razı olsun bayılmışsın. Çocuğum teşekkür ederim. Ablam sağ ol Maykom. Allah sizi duyuran analara, bütün hepsini.
Kameraya, kameraya.
Allah uzun ömür versin. İlle de bizim milletimizde de var ama maalesef, maalesef bizim çalgıcıdan kıymetini burada pek pek bilmiyoruz.
S, A.
Maalesef özür diliyorum milletimizden bile çalgıcılarımız varken bize kırdan biraz getirmek güç ama kimseye bir şey diyemezsin.
Ayıp. Olan işte.
Allah razı olsun kardeşlerimden. Biri sen adın? Gülküber ablası iki yüz para verdi. Güve, koca karı iki yüz para verdiler. Sağ olsun ablası eniştesi iki yüz para verdi. Bir hata etmeyelim, hayat boyunca vicdan azabı çekmeyin. Hem abla hem yenge Vadanay'ın karısından Perihan'dan yirmi lev para. Geç ablam. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz lev agadan. Ben sana kurban olurum anam. Ben sana nasıl kurban olmam? Allah razı olsun. Saygısı olan insan nasıl belli olur? Teşekkür ederim. Neydi çocuğun adı? Minç Agas'tan yüz lira para. Sağ olsun kardeşim. Verin kızlara güzel bir oynaması.